Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün 19 Şubat 2023 Aralık'tayız. Akşam saatleri. Saat 5 civarı. 5-5.30 civarı. Geçen hafta oksalik asit uygulamasından sonra bugün bir kovanımı açıp birlikte kontrol edeceğiz. Diğerlerini ben üstten açtım. Şöyle arı yoğunluklarına baktım kurcalamadan. Kovanları çok açmayacağım. Bir tanesinin fondan şekeri eksik. Ona fondan şekeri vereceğim. Bu kovanı da oksalik asit uygulamasından sonra ne olmuş birlikte bakalım dedim. Evet. 5 çıtalık bir arımız var burada. Şimdi birlikte açacağız. Evet, artık Şubat ayı arılar yavruya başlıyor. Bakın fondan şekerini bitirmek üzereler, içindeler. Arılar yavruya başlıyor artık arkadaşlar. Bahar geliyor. Tabi mevsim nasıl geçecek kestiremiyoruz. Şimdi birlikte bu kovanı açalım. Oksalik asit damlatma uyguladım. 500 mg suyun içine 3 çay kaşığı yukarıdan. Evet. Peteğimizin üzerinde arı yoğunluğu çok yok. 5. çıta. Birazcık balı var. Arılar balın üzerindeler. Çok fazla bir nüfus yok ama artık bahara yaklaştık. Arkasında da hiçbir şey yok. Tek tük arı var. Evet. Şimdi dördüncü çıtasını kaldırıyorum. Evet. Burada da fazla bir arı yoğunluğu yok. Evet, burada da ballı, altı polenli. Gördüğünüz gibi üst tarafta kemeri var biraz. Altında poleni var. Güzel.
Evet. Üçüncü çıtasını kaldıracağım. Evet sevgili dostlar, videoya hemen başladık. Başında konuşmadık da. Depremde, ülkemizde yaşanan depremde Maraş, Hatay, Adıyaman başta olmak üzere Diyarbakır, Malatya, Adana, Antep, bu illerimizde hayatını kaybeden tüm Türk halkına Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Çok üzücü bir olay oldu, yaşandı. İnşallah bir daha tekrarlanmaz ümidiyle. Evet, yavrulu çıtamız bu. Gördüğünüz gibi anarımız da burada geziyor. Karniyol bu anarımız, boyalı. Gayet güzel, sağlıklı. Mevsimden dolayı biraz küçülmüş. Bir çıta yavru var burada. Diğer tarafı da yavru. Gayet güzel. Yavru aralarında larvalar var. Şurada açık açık nektar var. Muhtemelen fondan şekerini nektara çeviriyorlar. Ya da dışarıdan belki, bilmiyorum, bu aylarda şey gelir mi? İkinci çıtasını kaldıracağım. Evet dostlar, depremde hayatını kaybeden tüm halkımıza, tüm milletimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı çıkanlara acil şifalar diliyorum. İnşallah hasarsız bir şekilde atlatırlar. Ben hastanede çalışıyorum. Hastanemize depremzedeler geldi. Benim bölümümde çocuklar vardı genelde. Birçoğuna elimizden geldiğince maddi, manevi, kıyafet olsun, sağdan soldan eş dostun verdiği kıyafetler olsun, yardımda bulunduk. Yüreğir Hastanemizde de maalesef hayatını kurtarıp ama uzuvlarını kaybedenler var. Kiminin bacağı kesiliyor, kiminin kolu. Gerçekten çok zor bir durum. Yaraları çok zor sarılacak bir durum oldu bizim için. Allah sabırlar versin. Allah dayanma gücü versin herkese. Kolaylıkla bunları atlatalım inşallah. Evet, ikinci çıtamız yavrulu. İki çıta yavrumuz var görünüşte. Burada nektarı var biraz. Kemer boşalmış. Açık biraz nektar var. Evet, bu arının biraz gıdası azalmış. Kemerleri boşaltmışlar yavrular. Bundan şekeri veriyoruz. Adana burası. Besleme yapılabilir yani, herhangi bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Bir de duvar çıtasını görelim dostlar.
Bir çıta, işte bir kovan, yani oksalik asitten sonra açmak istedim. Video çekmek istedim. Diğerlerine üstten baktım. Evet, duvar çıtası güzel. Ağır. Size de göstereyim. Bayağı bir kemer geniş. Burada ne altta açık nektar, polen var. Arkası da böyle ballı. Duvar çıtası gayet güzel. Evet, iklim nasıl geçecek bilemiyoruz. Çünkü kışın ilk yarısı gayet ılık geçti. Evet, bundan sonraki haftalarda havalar ılık giderse besleme yapılıp bahara hazırlanabilir. Ondan şekerini şöyle koyalım. Bunda da biraz var. Bunu da şöyle koyalım. Yesinler. Bir yarım da yine koyacağım. Şöyle bir yarım daha bırakayım. Orada yarım olduğu için bu yarımı bıraktım. Yoksa tüm bırakırdım. Bu da kalsın, havalar ılık giderse belki formik asit uygularız yine. Bilmiyorum. Şimdilik dursun. Evet canlar, dostlar, bu şekilde kovanı kapatıyorum. Birlikte bu kovanı kontrol etmiş olduk. Evet, buraya yine örümcek yuva yapmış. Yumurtalarını bırakmış. Gördüğünüz gibi. Arılar sinirleniyor. Bunları daha fazla sinirlendirmeden kovanı kapatalım. Tamam, sakin. Evet, bu şekilde kovanı kapatıyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videolarımı beğenip yorum yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Herkese sağlıklı, huzurlu, güzel bir hafta geçirmesini diliyorum. Depremsiz güzel yıllara inşallah. Tekrardan depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan başsağlığı diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Şöyle arılarımızı da gösterelim. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.